Sevgili seyirciler, bu gece Berat Kandili, Berat Gecesi. En başta size bu gecenin neden önemli olduğunu ve neler yapılması gerektiğini uzman bir isim Necdet İçer hocamız anlatmaya çalıştı. Biz de size belki de hepinizin içinden geçen duyguların tercümanı olsun diye kısacık bir şiirle veda etmek ve kandilinizi tebrik etmek istiyoruz. Bizleri de dualarınızda unutmazsanız memnun oluruz. Rabbim diye başlıyor şiir. Rabbim, bilinmezliklerimde bilinenim ol. Şüphelerimde eminliğim, nefsimle mücadelemde kazancım ol. Çıkmazlarımda yol açanım. Bu sesler nedir? Hangisi sendendir diye sorgulamalarımda sesime ses ol. Her an sana muhtacım. Bu yazıyı okumak için, bu duayı edebilmek için, düşünebilmek, konuşabilmek, isteyebilmek için sana, hep, hep sana muhtacım. Rabbim, her an sana muhtacım. Ne olur Rabbim, yanımda ol. Bilinenim, eminliğim, kazancım ol. Çaresizliklerime çare, sesime ses ve aramalarıma bulma ol. Ya kaldır aradan perdeleri seni görebileyim ya da kaldırdığın perdenin ardında seni göreyim. Rabbim, ne olur seçimlerimde irademi benden al ve içime sen dol. İyi kandiller.